Merhaba arkadaşlar. Bugün bilanço incelemelerimize ÇEMTAŞ bilançosuyla devam edeceğiz. ÇEMTAŞ bilançosu dün akşam açıklandı. Şimdi detaylarına bakacağız. Çemtaş'ı seçmemdeki neden ikinci çeyrek bilançosu da güzel gelmişti. Bunu Twitter sayfamızdan paylaşmıştık. İkinci çeyrek bilançosu geldiği gün kapanış fiyatı olarak 11,60 TL imiş. Şu an ise hisse 14,64 TL'den işlem görüyor. Baktığımızda gelen bilanço güzel bir bilanço. Şöyle aşağıya doğru inelim, başlayalım. Çeyreklik bazda toplam varlıklarında 123 milyon TL artış olmuş. Toplam yükümlülüklerinde ise 74 milyon TL'lik bir artış yaşanmış. İkinci çeyrek ve üçüncü çeyrek sonuçlarını karşılaştırdığımızda. Öz kaynakları ise 49 milyon 500 bin TL'lik üçüncü çeyrekte bir artış yaşanmış. Hisse başına defter değeri burada benim önem verdiğim bir değer. İkinci çeyrek sonunda 4,89 TL iken bu rakam üçüncü çeyrek sonunda 5,38 TL'ye yükselmiş durumda. Şimdi bilançosuna baktığımızda üçüncü çeyrek net dönem karı 49 milyon 532 bin TL geldi. Oldukça güzel bir rakam. İlk çeyrek karı 15 milyon 514 bin TL idi. İkinci çeyrek karı ise 25 milyon 137 bin TL idi. Eğer bu rakamı 3. çeyrek net kar rakamını 2019 3. çeyrekle karşılaştırırsak hasılatta %15,3 bir artış yaşanmış. Satışların maliyetindeki azalmadan dolayı ise brüt kar 2019 3. çeyreğe oranla %134 artmış. 2020'nin ilk 3 çeyreğini 2019'un ilk 3 çeyreğiyle karşılaştırdığımızda ise brüt karda %8,3'lük, esas faaliyet karında %62,6'lık, net karda ise %115'lik bir artış yaşanmış. Net kardaki büyümenin bir etkisi de yatırım faaliyetinden gelirler. Üçüncü çeyrekte 24 milyon 994 bin TL, ilk 9 ayda ise 47 milyon 954 bin TL kur farkı geliri yazılmış. Kur farkı gideri ise 18 milyon 310 bin TL. Faiz gelirleri ise ilk 3 çeyrekte 3,5 milyon TL, giderleri ise 1 milyon 994 bin TL gelmiş. Bursa Çimento hisse değerlemesinden kaynaklı ise 3. çeyrekte 6 milyon 435 bin TL bilançoya ek bir gelir kaydedilmiş.
Baktığımızda hasılattaki artışı buradan görebiliyoruz. 3. çeyrekte 188 milyon TL hasılat yapılmış. 2019'da ise bu rakam 163 milyon TL'ymiş. Brüt kârdaki artışı da görebiliyoruz burada. 2019'da 16 milyon olan brüt kar 37 milyon TL'ye yükselmiş. Üçüncü çeyrekte baktığımızda esas faaliyetlerden diğer gelirlerde bir artış var. 15 milyon TL'lik. İlk 3 çeyrek toplamında ise 30 milyon TL'lik bir esas faaliyetlerden diğer gelirler var. Bunların detaylarına bakacağız. Yatırım faaliyetlerinden gelirlere baktığımızda yine yatırım faaliyetlerinden gelirler az önce bahsetmiştik. 32 milyon TL bir artış yaşanmış. İlk 9 ayda ise 58 milyon TL yatırım faaliyetlerinden gelir elde edilmiş. 2019'da bu rakam 25 milyon TL'ymiş. Finansman geliri gideri öncesi kâra baktığımızda ise yine bir artış var. Finansman giderleri ise 3. çeyrekte 909 bin TL olarak ortaya çıkmış. Finansman gideri şirketin düşük. Bir de nakit akış tablosuna bakalım. Burada borçlanmadan kaynaklanan 58 milyon TL'lik bir nakit girişi var. Bu da kredilerden oluşuyor. Borç ödemesine ilişkin nakit çıkışı da 29 milyon TL. 17 milyon TL ise ödenen temettü gideri var. Bu rakam geçen sene 10 milyon TL'ymiş. Dönem başı nakit ve nakit benzerlerine baktığımızda 111 milyon TL. Üçüncü çeyrek sonunda ise 210 milyon TL'lik bir nakit bulunuyor. Nakitlerine bakalım şirketin. Kasada 1853 TL bulunuyor. Vadesiz mevduatta 2 milyon 858 bin TL. Vadeli mevduatta ise 208 milyon 120 bin TL bulunuyor. Toplam nakiti 210 milyon 980 bin TL. Bir de nakitlerin vadeli mevduatlara ilişkin detaylara bakalım. Zaten büyük oranı vadeli mevduatta. Bunun TL karşılığı olarak yaklaşık 38 milyon TL'si TL bazında tutuluyor. Dolar bazında 36 milyon TL var. Euro bazında ise 125 milyon TL'lik bir vadeli mevduatta nakit bulunuyor. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler giderlere baktığımızda ise kur farkı gelirini görebiliyoruz. 9 ayda 26 milyon 696 bin TL kur farkı geliri yazılmış. Bunun 13 milyon TL'si 3. çeyrekte elde edilmiş. Kur farkı giderine baktığımızda ise 2 milyon 782 bin TL.
Üçüncü çeyrekte ise kur farkı gideri 1 milyon 432 bin TL. Yani şimdi üçüncü çeyreğe baktığımızda 13 milyon TL kur farkından gelir elde edilmiş. Gideri ise 1 milyon 432 bin TL. Yani yaklaşık 12,5 milyon TL sadece 3. çeyrekte kur farkından gelir elde edilmiş. 9 aylıkta baktığımızda ise 26 milyon 696 bin TL gelir vardı. Bu gelirden gideri çıkardığımızda ise yaklaşık 24 milyon TL ilk 3 çeyrekte kur farkından gelir yazılmış. Yatırım faaliyetlerinden de gelirler bu şekilde. Faiz geliri 3,5 milyon TL. Buçim, Bursa Çimento'nun hisse değerleme karı 7 milyon TL. Yatırım faaliyetlerinden gelirler toplam 58 milyon TL. Giderler ise 18 milyon TL. Yaklaşık yatırım faaliyetlerinden 40 milyon TL gelir elde edilmiş ilk 3 çeyrekte. Şirketin hasılatına bakalım. Yurt içi satışlar 123 milyon TL, yurt dışı satışlar ise 66 milyon TL gelmiş 3. çeyrekte. İlk 3 çeyrekte ise 328 milyon TL yurt içi satış, 183 milyon TL yurt dışı satış yapılmış. Baktığımızda net satışlar 508 milyon TL ilk 9 ayda. Bu satışların maliyeti ise 428 milyon TL. Aradaki fark 80 milyon TL brüt kar olarak yazılmış. Kur riski duyarlılık analizine bakalım. Yabancı paranın yani ABD dolarının %1 değerlenmesi halinde şirkete net etkisi 455.730 TL gelir yazıyor. Avronun %1 değerlenmesi halinde ise net etkisi 1.824.000 TL'lik pozitif bir etkisi oluyor. Zaten baktığımızda şirketin ilk 3 çeyrekte kur farkından 26 milyon 696 bin TL geliri var. Üçüncü çeyrekte ise kur farkından 13 milyon 963 bin TL gelir yazılmış. Bunlar %1'lik etkisi 2 milyon 279 bin TL, yani %13 arttı yaklaşık 3. çeyrekte dolar kuru, hatta daha fazla. Yani zaten işte ilk 3 çeyrekte dediğimiz gibi 26 milyon TL gelir yazıldı. Şirketin kısa vadeli yükümlülükleri 61 milyon TL'den 134 milyon TL'ye yükselse de nakitleri bahsetmiştik. 111 milyon TL'den 210 milyon TL'ye yükselmiş durumda. Yani özetle şirketin 210 milyon TL nakiti var. Ve kısa vadeli yükümlülükleri, yani bir yıl içerisinde ödemesi gereken borç miktarı 134 milyon TL. Zaten nakitleri borçlarını fazla fazla karşılıyor. Cari oranı ise şirketin 3,84 gibi güzel bir rakam.
Şirketin net satışları 3. çeyrekte 188 milyon TL'ye gelmiş. FAVÖK ise 28 milyon TL olmuş. FAVÖK rakamı güzel bir yani 2018'in 4. çeyreğinden sonra yani 2019 ve 2020'de ki en güzel FAVÖK rakamına ulaşılmış. Net karı görüyoruz burada 49 milyon TL. Yani şöyle baktığımızda 2018'in 3. çeyreğinden sonra en güzel net kar rakamına ulaşılmış. Öz kaynaklara baktığımızda ise öz kaynaklardaki artışı güzel bir şekilde burada görebiliyoruz. 543 milyon TL'ye ulaşmış durumda. Brüt kar marjına bakalım. %19.98. Yani bu da 2019 ve 2020 yıllarındaki en güzel brüt kar marjına ulaşılmış burada. FAVÖK marjı 9,84. Burada tabii 2018'in 3. çeyreğinden itibaren ki FAVÖK marjlarından düşük seyrediyor FAVÖK marjı. Net kar marjı ise daha iyi oranda %15,52. Daha önce işte 20'leri görmüş. Şu anda %15,52'lik bir net kar marjı bulunuyor. Öz sermaye karlılığına bakalım. Bu da çok önemli bir değişken. Öz sermaye karlılığı şu anda 2020'nin 3. çeyreğinde yıllıklandırılmış da %20.92. Güzel bir öz sermaye karlılığı bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi günler dilerim.